Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere dünyanın en kolay dondurma tarifini vereceğim inşallah. Böyle hepimizin evinde bulunan malzemelerle yapılabilen çok pratik bir dondurma tarifi. Ben malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle genişçe bir kabımızın içerisine e, klasik su bardaklarıyla bir su bardağı sütümüzü döküyoruz. Ve içerisine bir paket krem şantim var, sade olanından. E, paketin içinde böyle iki paket oluyor arkadaşlar. İkisini de böyle döküyoruz. Ve şimdi bunu mikserle ya da bir tel çırpıcıyla e, iyice köpürene kadar çırpıyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Arkadaşlar şimdi bunu buzdolabına kaldırıyorum. Bir on dakika kadar buzdolabında bekletiyorum. Krem şantimiz buzdolabında on dakika dinlenirken şimdi arkadaşlar burada böyle bir kase dolusu yoğurdum var. Yoğurdumuzun katı olan kısmını kullanıyoruz. Arkadaşlar sizler için yine de ölçtüm. Böyle yemek kaşığıyla beş yemek kaşığı bu şekilde dolu olacak şekilde yoğurdumuzu genişçe bir kabımızın içerisine döküyoruz. Ve üzerine klasik su bardaklarıyla bir su bardağı toz şekerimi de döküyorum. Şimdi arkadaşlar mikserle ya da dediğim gibi bir tel çırpıcıyla iyice şeker eriyene kadar yoğurdumuzla şekerimizi güzelce çırpıyoruz. Evet, mikserle güzelce çırptım yoğurt ve şekerimi. Bakın böyle bu kıvamda oldu. Şimdi arkadaşlar dolaptan krem şantimi çıkardım ve bu yoğurt ve şeker karışımının içerisine döküyorum. Evet, şimdi de içerisine arkadaşlar iki adet limonum vardı. Limonumu e, güzelce sıktım. Şimdi bunu da içerisine böyle döküyorum. Bunu böyle kenara alıyorum. Şimdi tekrardan arkadaşlar mikserle güzelce bunu çırpacağım. Evet, bu kadar yeterli. Arkadaşlar iyice mikserle çırptım. Bakın kıvamı şu anda böyle cıvık ama şimdi bunun üzerine güzelce bir streç e, film çekeceğim. Daha sonra da dondurucuya atacağım. Dondurucuda güzelce donduktan sonra dondurmamız servise hazır olacak arkadaşlar. E, ben tabii ki video uzun olmasın diye şu anda videomu bitireceğim. Daha sonra donmuş halini de foto olarak e, sizlere yansıtacağım e, videomda. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.